Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. ABD vadeleri hafif eksi, Uzak Doğu'ya baktığımızda da Çin ve Hong Kong son dönemdeki pozitif hareketlerine devam ettiriyorlar. Hong Kong piyasası %1.6, Çin piyasası da %1 yukarıda. Onun dışında genel olarak piyasaların sakin olduğunu gözlemliyoruz. Euro dolar paritesi 1.07'lerde, altının onsu 2317 dolar, Brent petrolde 83.6 dolardan işlem görüyor. Bu hafta başında belirtmiştik, önemli global makro veri akışı yok. O yüzden global piyasalar genel olarak sakin seyrediyor. İçeriye döndüğümüzde ise bugüne başlarken bugün senenin ikinci enflasyon raporu var saat 10.30'da. Sayın Merkez Bankası Başkanı sunacak. Bu çok önemli. Hepinizin de dinlemesini tavsiye ederim. Özellikle bu tip enflasyonla mücadelenin en kritik olduğu dönemlerde bu konudaki en önemli yetkili olan Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemdeki görüşleriyle ilgili detayları öğreniyor olacağız. Enflasyon patikası önemli. Evet, biliyoruz hepimiz. <clears throat> Temmuz, Ağustos enflasyon düşmeye başlayacak 70'li rakamlardan. Mayıs ayı sonunda Mayıs enflasyonuyla birlikte 75'lere varabilen bir enflasyon göreceğiz. Ondan sonra ki patikayı ne olacağını bugün tekrar görüşlerindeki ne tip bir değişiklik var mı yok mu onları anlayacağız. O yüzden enflasyon raporu önemli bir makro gelişme bizim için bugün. Onun dışında baktığımızda dün gece Merkez Bankası daha önce aslında yapabileceğini açıkladığı, yani kaldırılmasını düşündüğünden bahsettiği bir değişikliği yaptı. Bu da nedir? Makro ihtiyati çerçevedeki sadeleşme adımları çerçevesinde menkul kıymet tesisine ilişkin düzenleme yürürlükten kaldırmıştır. Şimdi bu menkul kıymet tesisi KKM ile bile birlikte gelen bize bir garabetti. Bankaları çeşitli oranlarda devletin uzun vadeli tahvillerini bilançolarında tutmalarına yol açıyordu.
Şöyle bir sene doğru geri gittiğimizde bu Nisan 2023, Mayıs 2023'te <clears throat> bankalar %8, %10, %12'lerden ki o zaman bile enflasyon tekrar fırlamamıştı, %40'lardaydı. Devletin ihraç ettiği hazine bono ve tahvillerini almak istiyorlardı. Özellikle uzun vadelilerde zaten arz kısıtlı olduğu için herkes almak için bunları birbiriyle yarışıyordu. Ve buradaki oranlar gitgide düşük hale geliyordu. Şimdi 40 enflasyonun olduğu bir ülkede o zaman tekrar kurun patlayacağını, enflasyonun %70'lere çıkacağını bilmediğimizi düşünelim. 40 enflasyon var. Siz %10'la bilançonuza tahvil almak zorunda kalıyorsunuz. Yani baştan zarar. Yani kimsenin zaten akıllı, hiç kimsenin yapmayacağı bir hareket mecburen bankalara bir egzersiz olarak yaptırıldı. Dediğim gibi KKM ileydi. Bu irrasyonel davranıştan vazgeçilmesi önemli. Bir senedir Türkiye bir normalleşme sürecinden geçiyor. Geçtiğimiz 3 senede yapılmış çok acı hataların maalesef sonuçlarını hepimiz ödedik, ödeyeceğiz. Daha önümüzdeki dönemde de, yani bunlar bitmiş değil. Evet, borsa iyi gitti, ülkeye para giriyor vesaire ama tabii ki bir ekonomik yavaşlamanın olması gerekecek. O dönemde hoş geçmeyecek. Bunu da tekrar hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Onun dışında baktığımızda evet, hep endekste 10.400-10.500 seviyeleri artık biraz kısa vadeli bir yorulmanın geldiği noktalar. İyi bir euforya yaşadık. Yani yabancı girişiyle, sağlam bir yağlı yabancı girişiyle birlikte endekste yükseldi seçimlerden sonraki dönemde. Şimdi baktığımızda burada Merkez Bankası'nın benim en önemsediğim şeylerden bir tanesi, dediğim gibi herkes işte brüt rezerv neydi, net rezervdeydi, swap düşürdükten sonraki net rezerv neydi? Herkesin hep kafaları karışık. Aslında tek bir şey takip edilse bizim açımızdan daha kolay olacak. O da bize gerçeği gösteren net döviz pozisyonunu takip etsek, herkes 128'e mi odaklansak, 45 miydi, 36 mıydı karışmaz. Bu net döviz pozisyonu son 4 yılın en yüksek seviyesine yükseldi. Eksi 41.7, hala eksilerdeyiz. Ama sene başında kabaca <clears throat> Eksi 45'ti. Eksi 74'e kadar geriledi. Tekrar buraya geldi bütün bu inanılmaz para girişiyle birlikte. İlk çeyrekte seçimlerden öncesinde yaşadığımız o Türk halkının dövize koşması olmasaydı ben net döviz pozisyonunun bu son aydaki girişlerle birlikte eksi 20 milyara kadar gerilemiş olabileceğini düşünüyorum ya da hesaplıyorum açıkçası. Tabii ki bambaşka bir resim. Dışarıya ve yabancı yatırımcıya inanılmaz çok daha fazla güven verecek bir resim olacaktı bu. Ama şunu da unutmamak lazım. Tabii burası ince bir denge. <clears throat> Şimdi kur 32.26, evet, yani tam gerçekten seçimlerden önce neredeyse hala burada. Bir ay, 45 gün geçti neredeyse. Kıpırdamıyor. Ama inanın Merkez Bankası döviz alıyor olmasa bu kur 30'a inmişti. Yani o kadar radikal bir hareket olabilecekti. O kadar yıllardır görmediğimiz kuvvetli bir döviz girişi var. Onunla birlikte tabii ki katılaşmış sistemin içindeki yatırımcıların tasarruflarını dövizden TL'ye geçmesi de ciddi şekilde hız kazanmaya başlayacak önümüzdeki aylarda. O yüzden tekrar hatırlamakta fayda var. Dövizden medet ummayalım. Yani bu kur böyle olur. Sonbaharda Eylül'e geldiğinde iki türlü olur. Birincisi dediğim gibi bütün bu atılan adımlar ve ekonomik programı terk edersek evet 40 lira da olur, 50 lira da olur. Ona bir şey diyemem. Ama bu koşullar altında dövizden bir hareket beklemek için herhangi bir sebep yok. Dediğim gibi iki şeyi takip ediyoruz. Dış ticaret açığını dikkatli takip ediyor olacağız. Oranın dengeli gidiyor olmasını. İkincisi de KKM'deki bozulmalar, ama KKM'den de çıkışların ben önümüzdeki dönemlerde hızlanacağını düşünüyorum. Beni tek endişelendiren noktalardan bir tanesi tabii ki TL faizlerin seviyesi. Ben de yüksek faiz seven bir insan değilim ama faizlerin belli bir nokta ya da belli bir süre daha yüksek gitmesi iyi olur. Son bir haftada tekrar bir faizlerde gerileme var, TL faizlerde. Bu hızlı hareketler tabii ki istedikleri getiriyi alamayan yatırımcılar açısından bazı yatırımcılar için dövizde kalmayı hala tercih etmelerine sebep olur. Ama dövizden getiri elde etmek bu sene oldukça zor olacak. Bunu tekrar hatırlamakta fayda var. Yine birçok bilanço var. Bazıları 12 aylıklar, bazıları birinci çeyrekler. Hayal kırıklıkları olmaya devam edecek enteresan bilançolar görüyorum ben. Ben bilanço yorumları için sözü arkadaşlara bırakıyorum. Hepinize iyi seanslar.
Merhabalar, günaydın herkese.
Benim tarafta Aksa Enerji açıklayacak bu akşam. 1 milyar bekliyoruz. 1 milyar civarı bir kar bekliyoruz dördüncü çeyrek için. Burada dördüncü çeyrek sonuçlarından ziyade zaten hani geçmiş bir rakam olacak. Bizim için aslında önemli olan 2024-25 hatta 26. Yani çok uzun vadeli beğendiğimiz bir şirket açıkçası ve çeyreklik sonuçları almamak lazım bizce. Çünkü buradaki hikaye yani büyüme hikayesi ve ucuz hisseler hala yani bu kadar büyüme hikayesi olan bir hisse için. Ama enerji şirketleri şu ana kadar dördüncü çeyrekleri açıklayanlar için de genel olarak kuvvetli geldiler. Burada borçlu olmalarının ve yeniden değerleme karlarının etkisi oldu. Yani Aksen'de de açıkçası bir olumsuz etki beklemiyorum açıkçası ama dediğim gibi yani dördüncü çeyrek finansalları çok aslında bu şirket için belirleyici olmayabilir. Bizim beğenmemizin sebebi, asıl sebebi işte büyüme hikayesi ve ucuz bir hisse olması. Onun dışında Aygaz'la görüştük. <clears throat> Aygaz'da şimdi ilk çeyrek açıkçası yani çok parlak bir çeyrek değil. Şöyle söyleyeyim. Yani 220 milyon TL civarı bir FAVÖK yapabilir gibi. Geçen sene tamamında 1.2 milyar TL FAVÖK yapmıştı şirket. Hani ona bakacak olursak çok kuvvetli sayılmaz ama hani çok kötü mü çok kötü de değil. Biraz hani ortalama bir çeyrek gibi açıkçası Aygaz açısından baktığımızda. Burada tabii sezonsallığın da etkisi var. İlk çeyrekte genelde daha zayıf bir çeyrek oluyor. Aygaz için 3-4, 2-3 daha doğrusu daha kuvvetli. O yüzden hani çok önemli olmayabilir ama ya, 220 milyon civarı bir yani FAVÖK bekliyoruz. Bence nötr ama net kar anlamında orada da bir zarar görebiliriz Aygaz tarafında ilk çeyrekte. Beklentim şu anda eksi 110 milyon TL civarında. Doğan Holding sonuçlarını açıkladı. Şimdi burada baktığımızda enflasyon sonrası rakam nakdi çok yüksek olduğu için zayıf geldi. Ama şirket enflasyon öncesi rakamı da sunumda vermiş. Şimdi bu rakamlara bakınca enflasyon sonrası ve öncesi olarak tabii çok fark ediyor. Enflasyon sonrası açıklanan rakamı söylersek 300 milyon TL'ye yakın. Hani bu rakamı baz alırsak da tabii FK oranı da çok yüksek. Yani 124 FK'da işlem görüyor bu rakama göre. Nakdi çok yüksek olan bir şirket olduğu için hani beklenen bir gelişme aslında. Yani bu kadar yüksek bir nakdi olduğu için hani zayıf bir enflasyon sonrası kar bekleniyordu açıkçası. Ama yüzden çok sürpriz oldu mu? Açıkçası bence olmadı. Şöyle söyleyeyim, yani TFRS'te 29 hariç rakam 13 milyar TL. Yani enflasyon muhasebesinin net kar üzerindeki etkisi 12 milyar. O kadar ciddi bir rakam.
Enflasyon muhasebesi hariç 4. çeyrekte aslında 5 milyar TL kar var. Aslında iyi. Sadece enflasyon muhasebesi negatif etkisini görmüş. Bu arada faaliyet karında mesela olumlu etkisi olmuş. Gelir tarafına da olumlu etkisi hafif. Ama kar tarafında dediğimiz gibi yani oldukça olumsuz bir etki görüyoruz. Yani ilk etki açıkçası belki olumsuz olabilir. Ama hani detaylara bakınca aslında yani kötü görünmüyor. Özellikle sunuma baktığımızda dediğim gibi yani TFRS öncesi 5 milyar TL kar rakamı oldukça kuvvetli. Çünkü TFRS hariç rakam aslında dediğim gibi 13 milyar ve 5 milyarı 4. çeyrekte gelmiş bu rakamı. Yani 3'te 1'den fazlasını 4. çeyrekte elde etmiş aslında. Ama dediğim gibi hani bu rakamları ilk bakan hani düşük bir kar açıklamış ve FK oranı 124 deyip de hani bir satış getirebilir açıkçası. En azından açılışta belki zayıf açabilir. Ama hani detaylara inince aslında kötü olmadığını görüyoruz. Onun dışında Aksa Akrilik haftaya salı günü açıklayacak. Dün de bahsetmiştik gerçi ama o tarafta da iyi bir kar bekliyoruz açıkçası. FAVÖK tarafı kuvvetli gidiyor. Geçen sene birinci çeyrekte FAVÖK zayıftı. İkinci çeyrekte geçen sene daha iyiydi. 3 daha iyiydi, 4 daha iyiydi. Her sene üstüne koya koya FAVÖK daha iyiydi. Bu sene de dördüncü çeyrekten daha iyi olacak gibi görünüyor ilk çeyrek. Yani bu iyiye gidişat devam ediyor. Hisselerle ilgili olumlu görüşümüz var Aksa Akrilik'le ilgili zaten. O şu anda bir değişiklik yok. Sonuçları bekliyoruz. İşte 14 Mayıs'ta açıklanınca göreceğiz. Ama dediğim gibi büyük ihtimalle FAVÖK açısından en azından iyi bir sonuç göreceğiz gibi o tarafta da. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Arkadaşlar günaydın. Genel olarak tabii piyasada kredi notu yükseltilmesinin ardından yine böyle sindirme hareketlerini görüyoruz. Ve bu sindirme hareketi içerisinde tabii çok yüksek oranda ayrışmalar da görüyoruz hisselerde. Buna da dikkat özellikle çekmek lazım. Burada yine genel sentimentten bahsedersek sınırlı yerlerde, yani böyle sebep arıyor kendisi için artı ya da eksi yönde. Ama buranın belli bir noktalarda bir süre dayanıyor olması bir taraftan da güç biriktirme anlamına gelecek açıkçası piyasadaki genel durumda. Ama şu anda endeksin genelinde böyle tutunma çabaları varken hisse spesifik çok büyük ayrışmaların olması da yine önümüzdeki dönemde şirket hikayelerine göre yatırım kararlarını alacağını işaret ediyor. Bunu ifade edelim. Çünkü bazı şirketlerde gerçekten çok ucuz noktalarda hala, bazı şirketlerde de hafiften köpük diyeceğimiz şeyler oluşabiliyor. Bu değişik sektörlerde değişik şirketler olabiliyor. Bunu ifade edeyim. Yine sentiment Değeri yüksek olan hisselerin başında Vestel geliyor. Biz daha önce de bahsetmiştik. Aslında Vestel'in 2-3 yıllık bir hikaye süreci var. Bunun öncesinde tabii Eurobond borçlanması gibi şeyler de tabii olumlu etkiliyor. Yine o da çok dalgalı hisselerden ama sentiment değeri yüksek hisseler başında geliyor. Sahol yine bizim beğendiğimiz hisselerden. BİM, Turkcell bunlar yine en beğendiğimiz hisselerden. Koç Holding de hareket var. Garanti'de, Sasa da biraz daha bu listeye girmiş görünüyor. Bugün girenler gerçi Anadolu Sigorta, Granit ama bir süredir diğer hisselerde de bir ilgi görüyoruz. Dikkat çekenler tarafında İş Menkul görüyoruz. Coca-Cola, Koa Granit yine bir dikkat çekmiş. Akfen Yenilebilir Enerji ve Enka. Bunlar da son dönemde böyle atılım içerisinde olan dikkat çeken hisseler olarak aklımıza geliyor. Şimdi biraz açıklanan karlara geçecek olursak, yani genel olarak havacılık datalarında TAV'ı görmüştük. TAV ilk çeyrek için iyi bir data açıklamıştı. Şimdi de Pegasus'u görüyoruz. Şimdi Pegasus'un karına bakarsanız genel anlamda beklentiler dahilinde zarar ettiğini görüyoruz. Yani yaklaşık olarak aynı seviyelerde diyelim. Yani 103 milyon euro civarı rakamlar etrafında oluşuyor. Genel piyasa beklentileri de öyleydi. Ama detaylara bakarsak şunu görüyoruz. Yine büyüme iyi olmuş şirkette. Ciddi bir büyüme aslında, 519 milyon euroluk bir ciro var. %17 geçen yıla göre büyümüş. Ciddi bir rakamdır bu. Burada özellikle yan gelirleri diyelim işte yiyecek içecek gibi şeyler, ancillary dediğimiz şeyler, bunlarda bir artış var genel anlamda. Yani ilk çeyrek genel performansta iyi düşünülebilir. Fakat marjlar bu çeyrekte 7.4 gelmiş ama piyasa beklentisi de 6.5'lar civarındaydı, 6 civarındaydı ama yine de bizim düşündüğümüze göre biraz zayıf göründü. Bu ilk çeyrekler hiçbir zaman endikasyon değildi. Yani 2023 ve 2022 yılları da çok çok yüksek rakamlardı. Yani örnek vereyim, 2023'ün ilk çeyreğinde 15,5 EBITDA FAVÖK marjı vardı. 2022'nin ilk çeyreğinde 12.1, 2019'da 14.5. 2001'de ancak bir eksideydi hatırlarsınız, o da işte yani pandemi dönemi olarak düşünülebilir.
Ya o dönemdeki şeyi bir köşeye bırakırsak aslında genel anlamda işte yani o çok ekstra durumları şey yaptığımızda da göre de onu dışarıda bıraktığımızda bile bu çeyreğin bir miktar marjların düşük olduğunu görüyoruz. Burada en önemli tabii personel giderleri. Cirosu %17 artarken işte maliyetleri %27 civarında artıyor ve %48 personel giderinden kaynaklanıyor. Önümüzdeki çeyreklerde bu ara kapanabilir. Ama şunu özetleyelim. Biz hala TAV havalimanlarını ön planda tutuyoruz. Hem Türk Hava Yolları hem Pegasus iyi iş çıkarıyor. Yani bu Pegasus'un bu sonuçlara hafif negatif tepki verebilir. Ama asıl belirleyici ikinci ve üçüncü çeyrekteki durumlar olacaktır. Mesela Türk Hava Yolları tarafında ilk çeyrekte bir zarar beklemiyoruz. Bir kar bekliyoruz. Burada yani Pegasus'takinin dediğim gibi zarar olması çok büyük bir sürpriz olmamakla birlikte yine de geçmiş trendlere göre düşük olduğunu göz önüne alırsak büyüklük olarak da biraz negatif tarafta olunabilir. Ama yine altını çiziyorum. Şirketin genel görünümünde, ileri dönük görünümünde bir değişiklik yok. Şimdi gelelim açıklanan şirketlere. Birçok şirket var. Ama böyle çok dikkatimizi çeken, yani bütün şeyler için zaten Umut şeyden bahsetti. O ayrı bir net aktif değeriyle bakmak gerekir Doğan Holding'e ama şimdi enflasyon muhasebesi etkisinin özellikle negatif olduğunu görüyoruz yani Doğan Holding'de. Çünkü ciddi bir fonu olan, parasal kalemi olan bir şirket. Yani buna nasıl tepki verir gerçekten kestirmek zor ama negatif verebilir ilk etapta ama yine biz net aktif değerine göre bakmamız gereken bir şirket. Daha sonraki dönemde yine ileriye dönük odaklanacaktır ama en bariz büyük etkileri olan şirketlerden biri. Ve bunun dışında tabii GYO şirketleri var. ASGYO diye bir şirket var. Hiç tanımadığımız bir şirket ama onun da sonuçlarının iyi geldiğini görüyoruz. Farkındaysanız GYO şirketleri de hep çok yüksek kar açıkladılar. Bu da işte yine enflasyon muhasebesi içerisinde varlık değerlemesinden kaynaklanan bir durum. Pınar grubu şirketleri ki bizim gıda sektöründe takip ettiğimiz, bunlar içerisinde nasıl açıklandı diye bakarsak da sanki Pınar Et, Pınar Süt ve Pınar Su'ya göre, su zaten daha küçük ama daha iyi açıklamış. Ama burada da tabii sonraki çeyrekler ne olacak bilmiyoruz ama 3 şirketten özellikle Pınar Et'in pozitif reaksiyon verme olasılığını daha yüksek görüyoruz. Onun altını çizelim. Başka bir şirket var, işte Petrokent var. Yine bizim pek bildiğimiz şirket değil ama ilk etapta sonuçlara baktığınız zaman iyi bir sonuç görünüyor ama dediğim gibi hiç bilmiyoruz. O yüzden onun iyi ya da kötülüğünden çok ya da ucuz mu yüksek çarpanlarla işlem gördüğünü görüyoruz. O yüzden onunla ilgili şey yapmıyorum ama bugünkü Açıklananlar içerisinde özellikle herhalde Pınar Et tarafı biraz daha iyi reaksiyon görebilir. Öte yandan birçok şirket var. Ufak, irili ufaklı. Yani o şirketler dediğim gibi isimlerinden şu anda bahsetmeyeyim ama diğer açıklananları çok çok olumlu görmedik. Yani öyle birçok önceki günlerde olduğu gibi de bazı şirketlerin hatta yani gereğinden fazla fiyatlanmış olduğu noktasına da geldik. Bugün açıklanacak karlardan bir tanesi Erdemir. Bu ilk çeyrek bu arada. İlk çeyrek karını açıklayacak. Biz 161 milyon dolar bekliyoruz. Piyasa beklentisi de o civarda. Nasıl bir çeyrek olur diye bakarsanız şuna dikkat edin. Sonuçlar açıklandığı zaman bizim yine rakamlarımıza göre, şeylerimize göre, hesabımıza göre bu da önemli. Ton başına 111 dolarlık bir EBITDA bekliyoruz FAVÖK. Bu geçen yılın 4. ayında 91 dolardı. Geçen yılın ilk çeyreğinde de 58 dolardı. Yani bunları takip etmekte fayda. Bazen şirketin şeyi varsayımı da bizimki farklı olabiliyor. O yüzden ona dikkat etmekte fayda var ama dördüncü çeyreğe göre biraz daha marjlar iyi gelecek. Ana fiyatlar düşecek. Maliyetler fazla düştüğü için bir miktar iyileşme var. Ama çelik sektöründe ne durumdayız Erdemir diye bakarsanız, evet en kötü geride kaldı. Fakat yukarı doğru hareketler için biz ileriye dönük olarak özellikle Çin fiyatlarının yukarı gelmesi, desteklemesi, maliyetlerinde böyle kalması senaryosunda ki bu Çin'e karşı bir şey uygulaması durumunda olabilir. Kota ya da işte tarife uygulaması durumunda olabilir. O zaman ekstra bir hareket gelme ihtimali var. Ama yine 1,5 yıllık perspektifte baktığımızda yatırımları bitirdikten sonra tabii ki başka noktaya gelecek. O nedenle aceleci değiliz ama satır aralarını gördükten sonra daha net bir yorum yapabiliriz. Ama genel olarak emtia tarafının hala istediğimiz noktalarda olmadığını, işte bunu şişe gibi şirketler ya da Erdemir gibi şirketlerde gördüğümüzü söyleyebiliriz. Genel artık durumların iyileşmesi yönünde gelişmeler olması gerekir. Bunun altını çizeyim. Sonuçlar açıklandıktan sonra yine yarın yine sorularınız olursa yardımcı olmaya çalışırız. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.